Evet, herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda F-35 ile alakalı konuşacağız. Tıpkı Eurofighter videosunda olduğu gibi kabiliyetlerinden, yeteneklerinden, sorunlarından, sıkıntılarından, Türk Hava Kuvvetleri'ne ne katacağından, askeri açılardan hem de farklı açılardan inceleyeceğimiz bir video olacak. Eurofighter videosundan biraz daha uzun olacaktır muhtemelen çünkü askeri alımın dışında farklı meseleler de var F-35 kısmında. O konulara da birazcık derinlemesine gireceğiz. Komplo teorilerine gireceğiz. Killswitch mevzusuna gireceğiz. Uzaktan kontrol etmek ya da işte bu Türkiye'de çokça konuşulan işte kullanıcı adı parola meselelerine değineceğiz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. İsterseniz lafı çok uzatmadan radar kısmından hemen başlayalım. Şimdi F-35 2000'li yıllardan beri geliştirilmeye başlandığı için F-35 üzerindeki mevcut sistemler de o dönemde geliştirilmeye başlandı ve bu sebeple günümüz şartlarına bazı uymayan sistemler mevcut bloklarda ya da bir sonraki bloklarda güncelleştirilmeye başlanacak. AN/APG-81 radarı da bu sistemlerden bir tanesi. Kendi döneminin şartlarında geliştirilmiş çok iyi, çok kuvvetli ve güçlü bir radar. Uzun menzilli bir radar. Modül sayısı açısından konuşacak olursak Eurofighter'ın Captor E radarına benzer bir modül sayısına sahip. Menzil ve yetenekler açısından benzer bir kabiliyete sahip bu iki radar. Eurofighter'a kıyasla tabii şimdi F-35 konuştuğumuz için malum sensör füzyonunu konuşmadan olmaz. Bunu biraz daha ileride daha detaylı bir şekilde değineceğim sistemlerle birlikte. Ama özellikle F-35'teki AN/APG-81 radarının uçağa ne kadar iyi entegre edildiğini söylememiz lazım. Çünkü aynı zamanda elektronik harp kabiliyeti olarak çok ciddi bir manada bir avantaj sağlıyor F-35'e. Tabii ki bu Eurofighter'da da var, farklı uçaklarda da var. Ama F-35'teki bu 360 derece çevresel farkındalıkla birlikte AN/APG-81 de özellikle elektronik harp konusunda çok ciddi bir şekilde entegre edilmiş uçağa. Tabii tek bir dezavantajı var bu radarın. Şimdi en başta dediğim gibi bu uçak 2000'li yıllardan beri geliştirilmeye başlandığı için alt sistemler de o dönemlerde geliştirilmeye başlandı ve günümüz şartlarında bazı eskiyen teknolojiler oldu, bazı eskiyen malzemeler oldu. AN/APG-81'in de kullanmış olduğu malzeme galyum arsenit. Bu sebepten de yeni geçecekleri olan, bir sonraki bloklarda geçecekleri olan AN/APG-85'te galyum nitrat kullanacaklar ve yeni nesil bir radara geçecekler. Bununla birlikte tabii birçok alt sistemde değişecek AN/APG-85 ile birlikte. Çünkü çok daha hızlı bir veri işleme kabiliyetine sahip olacak. Çok daha verimli çalışacak bir radar olacak. Yaklaşık %20 ila %30 bandında tahmin ediyoruz. Çünkü genelde arsenitten nitrata geçişlerde yaklaşık %20-%30 civarında bir verimlilik artışı oluyor. Tabii bununla birlikte ısı artışları da meydana geliyor. Zaten F-35 soğutma kısmında çok ciddi sorunlar yaşayan bir uçakken yeni radarın da gelmesiyle birlikte daha ciddi sorunlar yaşamaya müsait olacaktır. Dediğim gibi radar diğer birçoğu sistemde olduğu gibi harika bir şekilde entegre edilmiş.
Çok iyi bir şekilde elektronik harp kabiliyetine sahip bir radar olarak bahsedebiliriz. Bunu elektronik harp kısmına geçtiğimiz zaman daha detaylı bir şekilde anlatacağız tabii ki. Ama tekrar söylediğim gibi çok kapsamlı, çok yetenekli bir radar olduğunu söylemekle birlikte yerini AN/APG 85'e bırakacak zamanla. Şimdi elektronik harp kabiliyetinin çok yüksek olduğunu söylemişken hemen elektronik harp suite'ine atlayalım buradan. Şimdi AN/ASQ 239 dediğimiz bir sistemi kullanıyor. Elektronik harp suite'ini kullanıyor bu F-35. Günümüzdeki birçoğu sistemde benzer özellikleri taşıyor fakat uçağın sensör füzyonu kabiliyetinden kaynaklı olarak 360 derece durumsal farkındalığı çok daha yüksek diğer uçaklara nazaran ve en başta dediğim gibi radarın elektronik harp suite'ine olan entegrasyonu çok iyi yapılmış. Şimdi şöyle bir örnek vermemiz gerekiyor. Rafale'daki veya Eurofighter'daki ya da F-16'daki dahili elektronik harp sistemleri belirli bir limitlere sahipler. Dahili sistemler hiçbir zaman harici podlar kadar güçlü olamıyorlar ve daha çok kendilerine doğru yaklaşan füzelerin veri bağını karıştırmaya yönelik ya da yerde bulunan bir sistemin frekansını veya çalışma aralıklarını tespit için, yani uzun lafın kısası istihbarat yapmak için kullanılıyorlar. Boyut olarak, ölçek olarak ufak hava savunma sistemlerini karıştırmak için kullanılıyorlar. Evet, ama daha ciddi radarlara, daha büyük ölçekli hava savunma sistemlerine karşı mevcuttaki elektronik harp kabiliyetleri yetersiz kalıyor. Bu yüzden zaten ekstra olarak elektronik harp uçakları, işte bizdeki Havasoj gibi ya da elektronik harbe özel olarak modifiye edilmiş EA-18 Growler gibi uçaklar geliştiriliyor. Bunlar dahili olmayan, yani harici ekstra kanat altına takılan podlarıyla birlikte çok daha yüksek bir elektronik karıştırma jamming yapabilme kabiliyetine sahip oluyorlar. Şimdi normal şartlarda bu günümüze kadar böyleydi. Fakat AESA radarların gelmesiyle birlikte elektronik harp kabiliyetlerinde radarlar da çok ciddi bir etken olmaya başladı ki F-35 ile alakalı yayınlanan raporlarda neredeyse EA-18 kadar çok ciddi bir elektronik harp kabiliyetine sahip olduğu aktarılmış ki normal şartlarda bir savaş uçağında mesela Rafale'ı kesinlikle EA-18'in elektronik yani jammer yapabilme kabiliyetiyle kıyaslayamazsınız. Çünkü arada çok ciddi bir fark vardır. Bizdeki EHPOT'a benzer bir pod taşıyan EA-18 Growler'ın çıkış güçleri çok daha yüksek. Yani aralarda inanılmaz büyük farklar var ki Eurofighter'da da bu böyle, F-16'da da böyle keza, yani birçoğu dahili elektronik harp suite'i taşıyan çoğu uçakta bu şekilde. Fakat AESA radarların da devreye girmesiyle birlikte uçağın elektronik harp suite'i ile birlikte entegre çalışan AESA radarların devreye girmesiyle çok ciddi elektronik harp kabiliyetlerine kavuşabiliyorlar günümüzde uçaklar. F-35 de bu kabiliyeti çok ciddi manada sağlayabiliyor. Özellikle EA-18'in yapabildiği birçoğu görevi de F-35'in yapabildiği aktarılmış. Bu kapsamda elektronik harp yeteneğinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz F-35'in Rafale'a kıyasla. Yani Rafale'ın iyi bir sistem olduğundan bahsetmiştik. Kendi sınıfında hakikaten başarılı bir sistem olduğundan bahsetmiştik. Ama F-35'in çok iyi entegre edilmiş AN/APG-81 ve ilerideki 85 radarları ile birlikte F-35'in çok ciddi bir elektronik harp kabiliyeti olduğunu söyleyebiliriz. 2018'de yapılan bir açıklama ile birlikte mevcuttaki elektronik harp suite'inin de daha hafifleştirildiğini, çünkü en başta da dediğim gibi yani bunlar eskiden beridir geliştirilen sistemler olduğu için tıpkı radardaki gibi elektronik harp suite'i de zamanla belirli dezavantajlara sahip olmaya başlıyor. Mevcuttaki sistemin güncelleştirildiğini, daha hafifleştirildiğini ve veriminin de %60 oranında ilk çıktığı günden %60 oranında arttırıldığı söyleniyor. Yani kısacası F-35'in elektronik harp kabiliyetleri neredeyse bir EA-18 kadar yüksek ki bu da savaş ortamında size çok ciddi avantaj sağlayan bir durum diyebiliriz. Şimdi elektronik harptan bahsettik ve iki farklı sistemimiz var. Onlara geçmek istiyorum. Bir tanesi EOTS, AN/AAQ-40 diye geçen EOTS sistemi. Bir diğeri ise DAS diye söylediğimiz AN/AAQ-37. Şimdi bu iki sistem de aslında IRST kabiliyeti olan sistemler. Bu iki sistem de füzelere atış kontrol sağlayabiliyorlar. EOTS'tan bahsedecek olursak aslında sniper podu gibi benzeri podların uçağa dahili bir şekilde entegre edilmiş hali diyebiliriz. Bizdeki Toygun sistemine benziyor Kaan'da kullanmak istediğimiz. Sistem lazer olarak işaretleme yapabiliyor. Lazer güdümlü mühimmatları kendi lazer işaretleyicisiyle birlikte yönlendirebiliyor. Hedef tespiti yapabiliyor, takibi yapabiliyor. Aynı hem hava yer hem de hava hava görevlerinde kullanılabiliyor. Tabi belirli bir kör açısı olsa da DAS sistemiyle birlikte bu kör açıyı aslında gidermiş oluyor uçak. Şimdi EOTS dediğim gibi IRST kabiliyeti olan bir sistemlerden bir tanesi ama asli görevi aslında hava yer görevlerinde kullanılmak. Menzili biraz daha uzun DAS'a göre. DAS dediğimiz sistem uçağın 6 farklı yerinde bulunan kameralardan oluşan komplike bir sistem. 360 derece çevresel bir farkındalık sağlamış oluyor pilota DAS sistemi. Bu bağlamda EOTS'la DAS'ın birleşimi aslında diğer birçok sistemde söylediğimiz gibi entegrasyonu çok iyi yapılmış. DAS sistemi elektrooptik sistemle konuşabildiği gibi, yani AN/AAQ-40 sistemiyle konuşabildiği gibi aynı zamanda radarla da konuşabiliyor DAS. Menzili biraz daha kısa olsa da, yani çok daha kısa menzillerden görüntü, yani teşhis yapabilse de daha uzun menzillerden hedefi tespit edebilir ama tekli modda DAS sisteminin çok uzun menzillerde olduğunu söylememiz çok doğru olmaz. Daha kısa menzillerde tekli hedefini tespit edebiliyor ve aynı şekilde radarla da entegrasyonu çok iyi. Radarın görüş açısından çıkmış bir sistem hemen DAS'ın görüş alanına zaten girmiş olacağı için DAS sürekli mevcut radarı uyarıyor. Yani hedef senin izinden çıkmış olsa da, senin görüş alanından çıkmış olsa da X açıda hala da benim görüş alanımda diye radara sürekli bilgilendirmeyi yapıyor DAS sistemi. Keza diğer sistemlerle de entegre şekilde çalışıyor. Çünkü zaten F-35'in en önemli kısımlarından bir tanesi sensör füzyonu. F-35'te bunu çok iyi yapan bir sistem. Tekrar söylediğim gibi hem DAS hem EOTS IRST kabiliyetine sahip olan bir sistem ki IRST dediğimiz şey Infrared Search and Track, yani IRST kabiliyeti dediğimiz şey infrared olarak, yani kızılötesi olarak arama ve takip sistemi. Bu iki sistem de IRST kabiliyetine sahip olduğu için füzeleri de yönlendirebiliyorlar. Yani füzelere atış kontrol sağlayabiliyorlar. Bu bağlamda yüksek kabiliyetli olduğunu söyleyebiliriz. EOTS'un yüksek irtifada göremediği hedefleri DAS'ın görebildiğini yine burada ifade edelim ama tekrar dediğim gibi DAS'ın menzili EOTS kadar uzun menzilli değil elbette. Ve diğer sistemlerde olduğu gibi DAS da önümüzdeki yıllarda güncellenecekler. DAS adını verdiğimiz sistem Northrop firması üretiyordu. Fakat Raytheon'un yapacağı geliştirmeyle birlikte EODAS adını alacaklar ve özellikle 6 adet bulunan kamera çözünürlük olarak yükselecekler. Çünkü tekrar dediğim gibi yapılan testlerde DAS sisteminin uzun menzillerdeki çözünürlüğü çok düşük. Entegre edilecek kameralarla bu menzilin uzatılması ve çözünürlüğün arttırılması bekleniyor. Dediğim gibi çok uzun yıllardır geliştirilmeye başlandığı için F-35 mevcuttaki sistemler bu şekilde eskiyebiliyor ve zamanla bunları güncelleştiriyorlar. Bunun dışında F-35 konuşuyorsak durumsal farkındalığı, hep böyle sürekli durumsal farkındalık, durumsal farkındalık diyoruz. Bunun ne olduğunu biraz daha açmamız lazım. Şimdi bunu açmak için öncelikle kendinizi bir F-35 pilotu olarak görmeniz gerekiyor ki durumsal farkındalığı daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi F-35'in en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi pilotun iş yükünü azaltmak. Şimdi özellikle eğer F-35'in simülasyon videolarını izlediyseniz, yani firmanın üretmiş olduğu birebir F-35 aviyonikleriyle benzer olarak geliştirilmiş olan bir yazılım simülasyonundan bahsediyorum. Bütün uçağın sistemlerini pilot kendi istediği şekilde konfigüre edebiliyor. Şimdi malum bildiğiniz gibi F-35'in boydan boya bir glass kokpiti var. Yani uçağın sağından soluna kadar neredeyse her yerini kaplayan bir glass kokpiti var. Bu kokpit tabii dokunmatik bir sistem. Bu sistemi istediği şekilde konfigüre edebiliyor. Radarı atıyorum %70'ini radarın kapsayacağı şekilde açıyor. %20'sini haritalandıracak şekilde, yani haritayı önüne getirecek şekilde açabiliyor. Şimdi malum bildiğiniz gibi eski uçaklarda pilot yanında harita taşır, kağıt, defter taşır, tablet taşır, farklı sistemleri taşır. Birçok farklı sistemi aslında F-35 sahip olduğu sensör füzyonuyla da birlikte tek bir bütün halinde pilotun istediği şekilde konfigüre edilebilecek şekilde pilotun karşısına çıkartabiliyor. Bu da çok ciddi manada durumsal farkındalığını arttırıyor. Aynı zamanda işlem hızı da çok yüksek F-35'in. Yani Rafale'ın radarının ürettiği verinin hızıyla F-35'in radarının ürettiği veri hızı arasında da ciddi bir fark var ki AN/APG-85'le bu daha da artacak bu fark. Aynı zamanda diğer sistemlerin de entegrasyonuyla birlikte çok hızlı bir veri entegrasyonuna sahip olabiliyor F-35. Çok hızlı bir şekilde pilotun önüne o veriyi getirebiliyor. İşlem kabiliyeti açısından çok yüksek bir kabiliyete sahip F-35. Tabi radar ve benzeri sistemlerin değişmesiyle birlikte bu alt sistemlerin de güncellenmesi gerekecek. Tabi bunlar belirli sorunlar doğuruyor. Çünkü sürekli yenilenen, değişen sistemlerden bahsederken F-35'in motorunun yetersizliğinin konuşulduğu da bir ortamdayız aynı zamanda. Ki bu da biraz ironik bir durumdur. Çünkü F-35'te bulunan F-135 motoru kendi sınıfının en güçlü motoru. Gerçekten yaratık gibi, canavar gibi bir motor aslında ama ona rağmen F-35 o kadar fazla şey yapmaya çalıştığı için mevcuttaki sistemlere güç yetiremiyor hala da. 28.000 libre sadece kuru itki, yani maksimum kuru itkiye sahip olan bir 135 motorundan bahsediyoruz ki art yakıcı ile birlikte bu 42.000 libreye kadar çıkıyor bu güç. Bu Hakikaten şu an mutlu eden herhalde kendi sınıfındaki en güçlü motor yapıyor onu. Bu arada tabii bu kapsamda da motora geçmiş olduk. Tabii bu da ona şöyle bir sorun getiriyor. Çok ciddi ısınan bir motor F-135 motoru. Özellikle türbinleri ciddi manada ısınıyor ve bu ısınmayla birlikte bizim bahsettiğimiz artık işlevini yerine getirememe, yani eski performansını yerine getirememe durumu ortaya çıkıyor. Türbinler inanılmaz ısındığı zaman malzemenin performans değerleri düşmeye başlıyor. Bununla birlikte motorun ömrü azalıyor. F-35'teki en ciddi sorunlardan bir tanesi bu. F-35 sorunlarına biraz daha geçeceğim ama motorla birlikte tekrar konuyu ilerletmek istiyorum. Yani asıl idame sorunları ve ciddi maliyetlerin ortaya çıktığı kısmı birazdan anlatacağım. F-135 motor dediğim gibi çok güçlü bir motor. Ama ona rağmen F-35'e güç yetiremiyor. Özellikle soğutma kısmında çok ciddi sıkıntılar yaşıyor F-35. Şimdi malum bildiğiniz gibi yani bu kadar fazla sistemin soğutmasının çok iyi yapılması lazımken F-35 maalesef bunu çok iyi oranda başaramıyor. Mevcuttaki aviyoniklerin çok ısındığı ve yaklaşık 3-4 saatte bir sistemin kendini kapattığını söylüyor pilotlar. Yani her 3-4 saatte bir sistem aşırı ısındığı için bütün sistem kendini kapatıyor, resetliyor ve belirli bir süre sonra, yani hızlı bir şekilde de değil, belirli bir süre sonra ancak kendine gelebildiğini aktarıyorlar. Bu F-35'in mevcuttaki en ciddi sorunlarından bir tanesi. Çünkü tekrar dediğim gibi F-35'in bir ısı problemi var. Yani bir soğutma problemi var. Bundan kaynaklı da mevcut aviyonikler ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Bununla alakalı tabii ki F-135 motorunda ciddi bir revizyondan geçmesini bekliyoruz ki bu revizyonun çok uzun süreceği de söyleniyor. Yaklaşık 2030'a kadar belki bu durum bu şekilde devam edebilir. Çünkü yeni ve güncelleştirilmiş F-135 motorlarının ancak 2030'dan sonrasına yetişebileceğini söylüyorlar. Sebebi ise çok ciddi bir modifikasyon gerektirmesi, özellikle soğutma sistemlerinin değiştirilmesi, motorun belki takatinin arttırılması, çünkü ısınmayla birlikte aslında güç de yetiremiyor. Yani F-135 motoru gücünün de 42.000 libreden, yani art takıcı ile birlikte 42.000 libreden neredeyse 47.000 libreye çıkartılması öngörülüyor 2030'a kadar. Söylenen bu şekilde F-35'in en ciddi aslında sıkıntılarından bir tanesi motorunun hem güç hem de soğutma kısmında çok ciddi sorunlar yaşaması diyebiliriz. Tabii bu sorunlar daha çok yüksek çalışma ortamlarında oluyor. Yani demin dediğim gibi çok ciddi bir elektronik harp uyguladığı ortamda bütün sistemlerini ve sensörlerini aynı anda kullanması gerektiği şartlarda F-35 o zamanlarda bir güç yetirememe problemiyle karşı karşıya kalabiliyor. Bu mevcuttaki F-35'in en ciddi sorunlarından bir tanesi. Motor hayvani ve çok hakikaten yaratık gibi bir motor olmasına rağmen bu tarz bir problemle, yani F-35 ile uğraşmak zorunda kaldığından kaynaklı ciddi problemlerle uğraşılabiliyor. F-35'in idamesiyle alakalı mevcuttaki sorunları ALIS sistemini anlattıktan sonra geçmek istiyorum. Çünkü F-35'in ciddi manada aslında bir kirli bilgi sorunu var. Her yerde farklı bilgiler dönüyor. Özellikle işte Killswitch ile alakalı ve bu kullanıcı adıyla işte şifre ile alakalı, yani sürekli Amerika'dan bir şifre geldiği ile alakalı bir bilgi var şu an ortalıkta.
Bununla alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi F-35'te Alice dediğimiz bir sistem var. Bu sistem yapay zekaya entegre edilmiş bir sistem. Alice sistemi hem lojistik olarak hem uçuş planlamasıyla alakalı olarak hem eğitimle alakalı kısımlarda uçağın planlamasını sağlayan küresel bir sistem aslında. Yani sadece Amerika ile kalmayıp küresel olarak F-35'in lojistik ağını oluşturan, uçuş planlamalarını oluşturan bir donanım. Yani bir yazılım demek de çok doğru değil. Çünkü yaklaşık 400 kilo ağırlığa sahip neredeyse bir donanımdan bahsediyoruz. Alice dediğimiz sistem işte kendi sunucusu olan uçağın içinde ve aynı zamanda Lockheed Martin tarafında da işte sunuculara bağlı olan bir sistem. Bu sistem uçak kalkarken çalıştırılıyor ve buna kullanıcı, yani Alice'in size sağlamış olduğu kullanıcı adıyla siz uçağı uçuruyorsunuz ve şu doğru, Alice'e giriş yapmadan uçuş planlamanızı yapamıyorsunuz. Özellikle mühimmat planlamanızı ya da saldırı konfigürasyonlarınızı yapamıyorsunuz. Alice sistemi olmadan uçağı uçurabilirsiniz. Alice'i kullanmadan uçağı uçurabilirsiniz. Belirli yeteneklere sahip olabilirsiniz. Kapakçığınızı açarsınız, bombayı bırakırsınız fakat elektronik harp gibi kabiliyetlerinizi çok kısıtlı açıdan ancak kullanabilirsiniz Alice olmadan. Çünkü aslında Alice'i bir açıdan da veri depolama kaynağı olarak da görebiliriz. Sizin elektronik olarak istihbarat yaptığınız hedeflerin verilerini Alice tutuyor ve siz bir sonraki elektronik taarruz yaptığınız zaman bu verileri size Alice sağlıyor. Ve uçağa binmeden önce siz Alice'i devreye sokuyorsunuz. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Uçak iniş yaptıktan sonra da bu verileri topluyorsunuz ve Alice aynı zamanda da bu verileri uçuş bittikten sonra Lockheed Martin'e iletiyor bir geri dönüş olarak. Lockheed Martin bunun sağlanması gerektiğini söylüyor özellikle müşteri ülkelerine, çünkü eğer feedback sağlamazlarsa, yani bir geri dönüş sağlamazlarsa yazılımlardan destekleyi, yani yazılım desteği alamayacaklarını ifade ediyor Lockheed Martin. Yani aslında biz sizden bu verileri alıyoruz çünkü uçağın güncellemesine katkı sağlayabilmek için. Tabii müşteriler Alice sistemiyle alakalı ciddi endişeleri var. Yok değil. Tabii bu endişeler kill switch gibi, yani uçağı havada işte tek bir tuşla düşürmek gibi değil, yani o şekilde asla algılamayın ve kill switch diye de bir tuş yok uçağın içinde entegre bir şekilde, yani öyle bir tuş yok. Zaten niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsanız orası da ayrı bir mevzu ama özellikle Alice olmadan da uçağın çalıştırılabilmesi için müşterilerin bir isteği talebi var. Bununla alakalı da bir zaten çalışma var. Özellikle Odin sistemiyle birlikte istendiği takdirde sisteme entegre olmadan uçağın kullanılabilmesiyle alakalı bir çalışma yürütülüyor. Şu an mevcutta Alice'i çalıştırmadan kullanılabilen tek ülke İsrail. Bununla alakalı işte bu kaynak kodları dediğimiz kodları alabildiği için, erişebildiği için kodlarına İsrail istediği takdirde kendi sistemlerini de entegre edebileceği için Alice olmadan uçağı çalıştırabiliyorlar. Diyelim ki şu soruyu soralım. Biz de F-35'i aldık ve yarın bir gün Amerika ile ters düştük ki aslında Zaten siz bir ülkeden bir uçak alıyorsanız ona şunu diyorsunuz: ben seninle savaşmayacağım, sen de benimle savaşmayacaksın. Ama diyelim ki olur da siz gittiniz ve Amerika ile ters düştünüz F-35 almanıza rağmen. Biz bu ortamda ALIS'i devreye sokmadan kullanabilir miyiz? Çok ciddi bir çalışma kısmını yaparak hani ALIS'i devreden çıkartabilirsiniz elbette. Ama tabii bu hani ciddi bir aslında modifikasyon gerektiriyor uçağın içerisinde ki kaynak koduna erişemediğiniz için de bu sizi ciddi manada zorlayacaktır. Fakat günümüzde o kadar fazla sistem mevcut ki illaki bunun bir yolunu bulursunuz ama uçağı tam kapsamıyla, tam yetenekleriyle tabii kullanamayacağınız anlamına gelir bu. Ama tekrar söylediğim gibi yeni sistemlerle birlikte müşteriyi biraz daha özgür hissettirecek yenilikler yapmayı düşünüyorlar. Dediğim gibi yani ALIS'in sürekli bir feedback sağlaması, ALIS'in kapatılamaması gibi durumlar müşterileri belli oranda düşündüren unsurlar ama tabii uçağı alırken siz bu anlaşmaları yaparak alıyorsunuz. Lockheed Martin size diyor ki yani siz bu sistemi de alıyorsunuz ve bu sistem sürekli olarak sunucularımıza geri olarak feedback gönderecek. Çünkü işte uçağı sürekli güncel tutabilmemiz için ve sizin bu güncellemelerden faydalanabilmeniz için uçağın sürekli feedback sağlaması lazım, özellikle uçuş sonrası olarak. Yani uzun lafın kısası F-35'te herhangi bir şekilde kill switch yok, yani uçaktan uzağa kapatmak gibi bir şey yok. İşte Amerika istemediği takdirde uçuramayız gibi bir durum da yok. Uçurabilirsiniz, kullanabilirsiniz ama tekrar dediğim gibi ALIS'e entegre edemeyeceğiniz için, ALIS'e giriş yapamayacağınız için uçağın kabiliyetlerine daha kısıtlı bir şekilde erişmeniz mümkün elbette. Bir de F-35 alımının şöyle bir tarafı var konuşmamız gerekirse. Şimdi Eurofighter almanın dediğim gibi tek kısmı aslında bir yetenek artışı, kabiliyet artışı demiştik bir önceki videoda. Fakat F-35 ile alakalı şöyle bir durum var. Şimdi F-35 NATO'nun yeni nesil ana muharebe uçağı. Bir önceki ana muharebe uçağı F-16 idi ki F-16'yı zaten Türkiye en etkin kullanan ülkelerden bir tanesi. Bu bağlamda da NATO'nun yeni muharebe uçağı F-35 oldu günümüzde. Türk Hava Kuvvetleri'nin NATO'nun içinde bulunan, yani NATO'ya bağlı olan Türk Hava Kuvvetleri'nin F-35'in kabiliyetlerinden mahrum olması ya da F-35'in neler yapabileceğini bilemiyor olması. Herkes F-35 gönderirken tatbikata Türkiye'nin de bu kabiliyete erişmiş olması çok önemli. Aynı şekilde sizin hem sınır komşunuz olan Yunanistan hem de güneydeki uzak komşunuz olan İsrail'in elinde bu kabiliyet var. Ve yarın bir gün size bu silahlarla tehdit oluşturup oluşturmayacakları belli değil. Bu sebeple de tehdit senaryolarınızı F-35'e göre iyi bir şekilde belirlemeniz lazım ve bunu da ancak F-35'i kullanarak çok iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Yani F-35'i uzaktan takip ederek ciddi bir istihbarat elde etmeniz mümkün değil. Mümkün ama kullanmanın yanında çok daha ufak kalıyor tabii ki bu durum. O yüzden F-35'in neler yapabileceğini, hangi kabiliyetleri nasıl yapabileceğini öğrenmemiz için de F-35 alımının gerekli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu F-35'i gidelim 100 adet alalım, 120 adet alalım, bütün filoyu Bütün hava kuvvetlerini F-35'le donatalım anlamına gelmesin elbette. Kısıtlı sayıda alınsın. Yani 2 filo kadar alınsın, 24 adet alınsın, 26 adet alınsın ya da 20 adet alınsın. Hani zaten Kaan'ı geliştirdiğimiz bir dönemde bütün filoları F-35'le donatacak kadar alım yapmanın tabii ki manası yok ki zaten idame kısmında hem sorunları hem de sıkıntıları olan bir uçağı zaten bu kadar yüksek oranda almanın da bir mantığı yok. Çünkü tekrar dediğim gibi yani F-35'in özellikle motorla alakalı çok ciddi sorunları var. Kaplamasıyla alakalı çok ciddi bakım zorlukları var. Yani çok iyi ortamlarda çok iyi bakım yaparak geçirmeniz lazım F-35'i. Özellikle dışındaki RAM kaplamayı iyi bir seviyede tutabilmek için. Tabii F-35 ile alakalı çok ciddi masrafların çıktığına yönelik haberler de var. Elbette F-35 çok masraflı bir uçak ki 2018'li yıllarda, 2020'li yıllarda yaklaşık 80 bin dolara çıkmıştı F-35'in işte periyodik maliyetleri. Bunun zamanla düşürüldüğü söylenmişti ama yine dediğim gibi Amerikan Hava Kuvvetleri'nin yayınladığı bir raporda yaklaşık 3 F-15'in periyodik maliyetinin bir F-35'in periyodik maliyetine denk geldiğini aktarmışlardı ki bu çok ciddi bir maliyet. Üretim maliyetleri de A modelinin 110-120 milyon dolar seviyelerine zamanında çıktığını hatırlıyoruz. Tabii bu sonraki yapılan güncellemelerle birlikte 90 milyon dolara kadar indirildiği söylenmişti F-35A'nın maliyetinin. İdame ve zorluklarla alakalı da bir kısımdan daha bahsetmek istiyorum. Özellikle F-35'in farklı versiyonlarını karıştırmamamız gerekiyor. Çünkü F-35 aslında 3 farklı versiyondan oluşuyor. A, B ve C şeklinde. Şimdi biz tabii ki A'yı almayı düşünüyoruz. Şimdi özellikle son zamanlarda İngiltere tarafından çıkan haberlerde F-35'in devasa maliyetler açtığını, çok ciddi yani milyarlarca dolara çıkan maliyetleri olduğunu ve bunların ekstra maliyetleri olduğunu söyleyen haberler çıktı. Şimdi bunların şöyle bir tarafı var. F-35'in özellikle B modelinin çalıştığı ortamları da göz önünde bulundurduğumuz zaman çok ciddi maliyetleri var. Yani bunu A modeli ile karıştırmamak lazım. Çünkü F-35B modeli A modeline göre yani dikine inip kalkan bir model ve çok ciddi mekanik farklılıkları var. Yani dediğim gibi örnek vermek gerekirse F-35C'nin mesela kanat genişliği daha farklı, kanat açıklığı daha farklı, kanat alanı daha farklı. F-35A mesela standart olarak gövde üstünden yakıt ikmali yaparken, yani boom vasıtasıyla yakıt ikmali yaparken F-35B mesela propla yakıt ikmali yapıyor. Yani sepet sistemiyle yakıt ikmali yapıyor gibi farklılıkları var. Zaten B başlı başına ayrı bir model. Çünkü dikine inip kalkabiliyor zaten. O yüzden çok daha fazla mekanik parça barındırmakla birlikte yakıt kapasitesi de daha düşük B modelinin. Ve bununla birlikte F-35'in B modeli deniz şartlarında çalışıyor. Yani tuz oranının yüksek olduğu bir ortamda çalışıyor. Yani korozyona uğraması için aslında neredeyse çok muazzam bir ortamda çalışıyor bu anlamda. O yüzden maliyetleri çok daha yüksek bir F-35B'nin bu motor değişiminden kaynaklı motor maliyetleri de çok yüksek. Yine yayımlanan bir raporda F-35A'nın motorunun yaklaşık 10 milyon dolar seviyelerinde bir üretim maliyeti varken F-35B'de bu yaklaşık 20 milyon dolar seviyelerinde. Yani arada çok ciddi de bir fark var maliyet olarak F-35A ve B modeli arasında ki C modeli de aslında diğer iki modelden de farklı çünkü kanat yapısı bir kere baştan aşağı daha farklı F-35C'nin. O yüzden bu bağlamda en harbe hazır olan, en iyi bakılabilen, en iyi idame edilen modeli aslında F-35A. F-35'in yaşadığı en ciddi idame sorunlarını yaşayan uçaklar daha çok B ve C modelleri, özellikle B modeli. O yüzden yayınlanan raporlardaki maliyetleri hesaba kattığınız zaman yani özellikle F-35B modelinin daha maliyetli olduğunu söylememiz gerekiyor A modeline göre. A modeli de yani F-35'in A versiyonu da maliyetli ama tabii ki B versiyonu kadar maliyetli değil. Uzun lafın kısası F-35'te Eurofighter gibi almamız gereken bir uçak olduğunu düşünüyorum. Tekrar dediğim gibi yüksek adetlerde ya da yüksek rakamlarda değil ama en azından F-35'in neler yapabildiğini görmemiz açısından ve yine dediğim gibi güvenlik endişelerimizi Kaan gelene kadar yok etmek açısından F-35 almamız gerektiğini düşünüyorum. En kötü yani hiçbir şey yapamasanız bile F-35'te en azından F-35'in neler yapabileceğini ilk elden görürsünüz ve bu bağlamda da Kaan'ın gelişiminde de çok ciddi katkı sağlayabilir yine F-35 alımı. Bu açılardan baktığımız zaman da F-35 dediğim gibi 5-6 filo almak tabii ki çok mantıklı değil ki zaten bu kadar sürdürülemez bir uçağın bu kadar yüksek sayılarda alınması zaten başlı başına saçmalık olur ama düşük bir adette de olsa yani 1 filo 2 filo gibi bir yani yaklaşık 24 adetlik bir alım da olsa F-35 alımının olması gerektiği kanaatindeyim. Yani bütün filoyu, bütün hava kuvvetlerini F-35'e bağlamak hiç mantıklı değil ama dediğim gibi bu kabiliyete erişmek, çünkü F-35 şu an dünya üzerindeki en kabiliyetli savaş uçağı, sorunlarını bir kenara bırakırsak, en yetenekli savaş uçağı sorunlarını bir kenara bırakırsak ve bu kabiliyetlerin de neler olduğunu görmemiz için birinci elden buna tanıklık etmemiz gerekiyor. Uzaktan görerek, uzaktan bakarak, istihbarat yaparak bunları görmemiz çok mümkün değil. O yüzden F-35'in alınması gerektiği kanaatindeyim. Yani umarım dediğim gibi 20-24 adet civarında bir alım gerçekleşir ve hani bunun da mali yükü Türkiye'ye çok yüksek olmaz ama aynı zamanda bu kabiliyete erişmiş oluruz diye düşünüyorum. Çünkü tabii bir diğer mesele de zaten halihazırda Türk Hava Kuvvetleri F-35 alımına hazır bir hava kuvveti. Yani 6 tane uçağı zaten Amerika'da teslime hazır şekilde bekleniyor. Yani depo seviyesinde şu an tutuluyorlar ve belirli anlamda periyodik bakımları en azından zamanla yapılıyor. Hatta biz depoda tutulmasının belirli bir ücretini de ödüyoruz Amerika'ya her yıl. Bir tane üssümüz sırf F-35 için özel olarak hazırlandı. Pilotlarımız eğitimlerini aldı, bakım ekibi eğitimlerini aldı. Eğer olsaydı SOMJ'ye entegre edilecekti. Farklı bir güdüm kitli mühimmatımız entegre edilecekti. F-35 projesinden çıkmasaydık şu an F-35'e parça üreten ve yaklaşık 800 adetlik bir parça üreten bir ülke olmaya devam edecektik tabii ki. Yani bu tarz avantajları da vardı ama Artık bu avantajlara erişemeyeceğimiz için, yani çünkü artık yani olan oldu, şu an bizdeki üretim hatları çoğunluklu olarak Rheinmetall'e geçti. Almanya tarafına geçti ve hani artık ilk fabrikalar kuruluyor. Yani bu saatten sonra biz F-35 alsak bile projeye çok fazla döneceğimizi düşünmüyorum. Amiyane tabirle yani yalamaya döner iş. Çünkü artık Rheinmetall ilk artık fabrikanın açılmasıyla birlikte ilk adımlarını attı. Artık biz hani o anlamda üretimini Almanya'ya kaptırmış olduk ama yine de F-35 alımının demin saydığım sebeplerden gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Genel olarak F-35 ile alakalı aktarmak istediklerim bunlardı. Umarım sizin için bilgilendirici ve güzel bir video olmuştur. Buraya kadar izleyip sabrettiyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.